Gemi Sanayicileri Derneği'nden yapılan açıklamada iki bin iki yılında otuz yedi olan faal tersane sayısının geçen yılın sonu itibarıyla yetmiş dokuza ulaştığı belirtildi. kırk dokuz tersanenin yatırım aşamasında olduğu kaydedilirken, Türkiye'nin geçen yıl gemi ekipman ihracatının kırk dokuz milyon dolar civarında gerçekleştirdiği belirtildi. Avrupa'da iki yüz kırk bir bin kişiyi istihdam eden yirmi iki bin dört yüz on iki gemi ekipman firmasının on iki milyar euro ihracat yaptığı kaydedilirken, yüz elli bin çalışanıyla sadece ticari gemi inşa eden üç yüz Avrupalı işletmenin ulaştığı toplam üretim değerinin ise otuz beş milyar euro olduğu belirtildi.